Merhabalar, Sivil Toplumla Baş Başa medya platformumuzda bugün güzel bir kütüphanenin açılışında buluştuk beyefendiyle.
Evet.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Tabii ki ismim Barış Turan, belgesel yönetmeniyim ben.
Hı hı.
Bugün de bir kütüphane açıldı. Birkaç gün önce dedim bir geleyim göreyim.
Hı hı.
Ee, Cemil Meriç Kütüphanesi.
Hı hı.
Şimdi evet, içerisine biraz dolaştım. Gerçekten de büyük bir e, başarılı bir çalışma olmuş.
Hı hı.
Daha büyük e, katkılarla daha iyi hale geleceğini de düşünüyorum.
Hı hı. Ee, içeride ben biraz önce beyefendinin şöyle bir konuşmasına tanık oldum. Eskiden buraları tanıyan bilen birisi, doğru mudur?
Evet, evet, evet.
Bununla alakalı bize bir şeyler anlatabilir misiniz?
Tabii. Yani burası dokuma fabrikasının ve dokuma lojmanlarının, e, dokumanın böyle tesislerin olduğu yerdi yani vakti zamanında.
Hı hı.
Tabii otuz yıl önce, otuz beş yıl önceden söz ediyorum.
Hı hı.
O yıllarda ben burada Çağlayan Lisesi'nde okuyordum. Çağlayan Lisesi'nden de bazen burada arkadaşlarımızın babaları görev yaptığı için bu, bu, bu bölgelerde çok dolaşırdık, çok da gezerdik yani.
Hı hı.
Ee, ve tabii ki hani bu şekilde buranın hani değerlendirilmiş olması gerçekten de bizim için büyük bir katkı ve hani gerçekten de hani böyle bir arazide bu tesisleri görmek de mutluluk verici.
Çok güzel bir şey. Aynen, aynen. Zaten kültürün olmadığı bir toplumu biz düşünemiyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Yani şimdi ben tabii ki belgesel yönetmenliği yapıyorum ve açıkçası araştırmalarla çalışıyoruz. Araştırmalar bizim için çok önemli. Kütüphaneler o yüzden bizim için en kıymetli noktalar.
Hı hı.
E, tabii ki gençlerimizi de buraya yönlendirebilirsek e, toplumumuz için büyük bir katkı olacaktır.
Ne mutlu bize diyelim. Ee, zaten buranın özelliği de şu an e, Antalya'nın en büyük kütüphanesi olma özelliğine sahipmiş. Biz biraz önce bilgilerini aldık.
Evet, evet,
Ee, iki yüz bin kitap kapasiteli bir işletme olacak burası inşallah, kütüphane olacak. Ee, şu an yüz bin kütüphanenin kitabı bulunmaktaymış ama bunu iki yüz bine çıkartmak hedeflerindeymiş. Ee, en büyük yardımı alan kütüphaneymiş açılışında.
evet, evet,
Öyle bir de, e, şeyimiz de olsun, anekdotumuz da olsun.
evet. Tabii ki,
Ya bu insanlarımızın gerçekten kütüphane için, kitap için, kitapla alakalı neler düşündüğünü anlatıyor. Biz buraya geldiğimizden beri akın akın insanlar geliyor bu arada. En azından içeriği gezip ne olduğunu görüp hani kitaplara dokunup kitapları koklayan, ben biraz şeyciyim, belki eski kafalıyım bilmiyorum ama böyle kitap dediğimiz zaman tabletten falan okunan kitaplar bana çok kitap gibi gelmiyor. Kitabın kokusunu alacaksın, onu hissedeceksin diye düşünenlerdenim.
tabii ki. Yani burada tabii şu var, içeride gördüm. Hani bir, birincisi burası dizayn o, edilmesi gerçekten de güzel, çok tasarımı çok güzel birincisi.
Çok güzel. Hı hı.
İkincisi çalışma odaları var. Ee, insanlar tabii ki buraya bilgisayarlarını da alıp gelebilirler. Ee, özellikle araştırmacılar ve işte e, burada hani böyle ilgili kaynaklardan çalışacaklar için de imkanları güzel olan bir yer.
Hı hı.
E, tavsiye de ederim.
Evet.
Yani hani burayı bir mutlaka gelip görsün insanlar Antalya'da.
Hı hı.
Ee, ve e, açıkçası e, beklediğimden çok daha başarılı bir çalışma oldu. Ben bu anlamda da belediye başkanı Hakan Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Özellikle hani Gerçekten de çok böyle olumlu, pozitif bir katkı vermiş o bölgeye.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim.
Merhabalar. Sivil Toplumla Baş Başa Medya Platformu'nda yanımızda Serap Hanım var. Kütüphanemizin görevlisi arkadaşımız. Merhaba Serap Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Ee, ben sizden şey isteyeceğim. Ee, buranın bir tarihi varmış, önemli bir şeyi varmış trafoyla alakalı.
Evet, doğru, doğru.
Burası eskiden trafoymuş bildiğim kadarıyla.
Evet, doğru.
Bir anlatabilir misiniz bize?
Tabii burası bin dokuz yüz altmışlardan itibaren e, bütün Dokuma Park'a elektrik veren bir trafo binasıydı.
Hı hı.
E, burası nasıl değerlendirilebilir diye düşünüldüğünde en uygun kütüphane olabileceğine karar verilmiş.
Hı hı.
E, çünkü burası da yine bir bilgi irfan ışığı olarak dokumanın devamı niteliğinde yedi yirmi dört açık olmaya devam edecek.
Evet, yedi yirmi dört açık arkadaşlar.
Evet.
Herkes bunu, e, bir şey yapsınlar. Neden yedi yirmi dört açık? İlmin kapalısı olmaz zaten ya. İlim öğrenmenin ka-, kısıtlaması olmaz zaten. Olmamalı da, doğru mudur?
Kesinlikle öyle. Doğrudur.
<laughs> Ee, bir de burasının ismi Cemil Meriç Kütüphanesi.
Kesinlikle öyle. Doğru, Cemil Meriç Kütüphanesi.
Cemil Bey de a-, bildiğim kadarıyla, e, kitap okuya okuya gözleri kör olan bir şahıs. Doğru mudur?
Evet, doğrudur. Ee, edebiyatımız açısından da çok değerli bir insan kendisi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, en sonunda Başkan Beyimiz e, Cemil Meriç Kütüphanesi adını Cemil Meriç Kütüphanesi olmasına karar vermiş.
Çok da güzel bir tercih yapmış.
Evet, sağ olun.
Düşünsenize yani kitap okuyor okuyor gözlerini kaybediyor ama okumaktan, öğrenmekten vazgeçmiyor. Parayla insanları tutuyor ve kitap okumaya, e, kendisine okut, okun, <laughs> okutturuyor yani kitap ama yine ilim öğrenmeye devam ediyor.
Yine devam ediyor. Evet.
Bizi izlemeye devam edin.